Evet sevgili arkadaşlar, iyi akşamlar. Ekonomi ekranına hoş geldiniz. Bugün Yavuz Hacıoğlu, A L B Yatırım bizimle birlikte. Yavuz Bey, öncelikle sevgili kardeşim yayına hoş geldin.
Hoş bulduk Sami abicim. Merhabalar.
Arkadaşlar biliyorsunuz hiç manipülasyon yapmıyoruz. Sizlerin doğru bilgilenmeniz için, özellikle finansal okuryazarlığımızın da hep beraber artması için, sizlerle beraber bizim, bizlerle beraber sizin böyle karşılıklı bir etkileşim içerisinde bu yayınları gerçekleştiriyoruz. Bunu yaparken de çok izlenelim, aman işte çok büyük ses getiren başlıklar atalım demiyoruz. Ama biz bir şey söylüyorsak hakikaten oluyor. Biz bir şey söylüyorsak çıkıyor. Sağ olsun bütün arkadaşlarım yüksek öngörü sahibi, sektöründe, şirketlerinde son derece saygın konumdalar. Yavuz Bey kardeşim de bu kardeşlerimden biri. Şimdi biz söylemiştik, biz demiştik demeyi sevmeyiz ama yeri geldiği zaman da söylemek lazım.
Teşekkür ederim.
Fazla mütevazılık da çok iyi değil. Biz söylemiştik. Nasıl ki söylemiştik sevgili Yavuz? Uğur, hemen onu bir ekrana getirelim. Biz geçtiğimiz hafta A L B'nin bir mobil uygulaması var arkadaşlar. Orada özellikle A L B yatırımcıları için Yavuz Bey bir uyarıda bulunmuştu. Bakın öngörülerimiz de ne kadar doğru ve haklı çıktı. Yavuz Bey'in o gün yapmış olduğu aktarımlarda ve ekibin yapmış olduğu aktarımlarda borsanın ciddi bir düşüşe geçişi olabileceği ve bin puanlık bir düzeltme hareketinin olabileceği, biz bunu söylemiştik. Ve bunu söylediğimiz için de hakikaten demek ki bu arkadaşlarımızın görüşleri çok saygın ve çok itibarlı ve çok güvenilir. Zaten bu üçü bir arada olduğu zaman da ortaya harika bir tablo çıkıyor. Burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi vermediğimiz için de sizlere alın satın, işte şu hisseler alın, bu hisseleri satın demiyoruz kesinlikle. Bu zaten doğru da değil. Bunu diyenlere de itibar etmeyin lütfen. Ama bu arkadaşlarımızın ne kadar öngörü sahibi olduğunu göstermek açısından da ben bu paylaşımı sizinle yapmayı istedim. Bakın biz özelimizde böyle paylaşımlar da yapıyoruz. Bunu da buradan belirtelim ve şimdi hemen Yavuz kardeşime ben sormak istiyorum. Bir önce istersen bir röntgenini çekelim borsanın. Bu düşüşün bir röntgenini çekelim. Bu, bu, bu röntgeni çektiğin zaman usta ne görüyorsun sen bu işte?
Geçen hafta çarşamba sabahtı bu arada abi, Sami abi o paylaşımlar ama salı günü vermiştik kararımızı. Ee, bazı birebir görüştüğümüz müşterilere de salı günü aslında o demin ekrandaki nota benzer notlar e, göndermiştik. E, hemen başlayalım röntgeni <laughs> çekmeye. Önce e, geçtiğimiz sene biliyoruz yüzde iki yüzün üzerinde bir primlenme oldu borsada. Kar realizasyonlarının olması çok normal olarak gerçekleşti. Bunları gördük. Yani belli bir karlılık seviyesine ulaşan yatırımcılar karlarını realize etmek istediler. Benim biliyorsunuz önemsediğim borsaya son özellikle üç ayda hız kazanan girişler portföy yönetim şirketleri üzerinden oldu. Dolayısıyla ben e, o taraftaki girişlerin takibini özellikle yapıyordum.
Tekrar olmuş olacak. Geçen hafta da bahsettik ama önemli konular bunlar. Orada çıkış görmeye başladık. Aralığın son haftası onu bir şeye yordum ama yeni yılın ilk haftasında da ilk iki gününde de devam edince o zaman hani bir durup düşünmem gerekti. Bu önemli. Onun dışında formasyon. Çok selam olsun Murat, Murat Fenerci Üstadıma. Formasyon bilgisiyle aslında biz teknik olarak ve diğer unsurları bir araya getirip bu düşüşü yakaladık. beş bin yedi yüz seviyesi en zirve. beş bin yedi yüz yedi yüz otuz gibi de çok dar bir bant oluşturmuştuk orada. Onun üstünü beklemiyoruz. Buradan bin puan aşağıya bekliyoruz şeklinde. Elliott sayımı şöyle söyleyeyim Sami abi.
Evet.
Hani Elliott herkes saymaya çalışır ama onu hani böyle bir, iki, üç, dört, beş diye sayamazsınız. Dolayısıyla hani o konuda kendini çok geliştirmiş olan üstadıma buradan tekrar teşekkürlerimi de iletmiş olayım. Formasyon da oturdu. Yukarısı çok zor. İç içe geçmiş üç tane formasyon aynı seviyelerde bitiyor oldu. E, portföy yönetim şirketlerinden çıkışlar başladı. Üstüne Borsa İstanbul'un yaklaşık beş yıl kadar önce oluşturduğu e, portföy yönetim şirketlerinin kullanması için oluşturduğu pay repo piyasası diye bir piyasa var. Bu pay repo piyasası ile ilgili bazı aracı kurumların şikayeti üzerine piyasayı donduracaklarını, Ocak ayı sonunda donduracaklarından bahsetti Borsa İstanbul yönetimi. O piyasanın büyüklüğü yaklaşık olarak hisse büyüklüğü on milyar lira. Daha çok serbest fonları ilgilendiren bir şey bu. Toplam borsanın büyüklüğüne baktığınız zaman çok büyük gibi gözükmeyebilir ama önemli. Yani birkaç milyarlık satışların borsayı ne hale getirdiğini görüyoruz. Zaman zaman son bir haftadır birkaç kere gördük bunu. Pay repo piyasası. Nedir bu? Kısa özet geçmeye çalışayım. Serbest fonların bazıları istediklerinde e, kredi kullanabiliyorlar. Hisse senedi kredisi kullanabiliyorlar. Aracı kurumlardan kullanıyorlardı. Ama aracı kurumların da limitleri dolu olduğu zaman nasıl bir alternatif çıktı ortaya? İşte bunu Borsa İstanbul önerdi. Pay repo piyasası, hisse repo piyasası diye piyasa kuralım dediler, kurdular. Ne oluyor? Genelde de e, aslında bir tane portföy yönetim şirketi başka portföy yönetim şirketlerinden ya da başka yerlerden değil, kendi likit fonundan kendi serbest yatırım fonuna aslında orada hisse karşılığı teminat kullanıyordu. Fon e, bulmaya çalışıyordu.
Evet.
Dediğim gibi birkaç aracı kurumdan bununla ilgili işte haksız rekabet oluyor ve benzeri şikayetlerle bu piyasanın dondurulmasına karar verildi. Yüklü satışlar oradan geldi. Şimdi bu dün akşam itibariyle alınan yeni bir kararla Ocak sonu olan bu uygulamanın dondurulma tarihi Nisan sonuna ertelendi. Nisan sonuna kadar benim e, görüştüğüm arkadaşlarımdan, portföy yönetim şirketlerindeki arkadaşlarımdan edindiğim bilgiye göre Nisan sonlarına kadar bu anlamda ekstra bir satış gelmesini beklemeyeceğiz. Ama Nisan'ın son haftalarına doğru yeni bir güncellemeyle bu gündemden kaldırılmazsa, yani piyasa eskisi gibi işlemeye devam etmezse o zaman Nisan'ın son haftası ciddi sert satışlar, böyle beş altı yedi milyarlık bir iki güne sıkışmış satışlar görebiliriz. Bu öbür sebep. Onun dışında bir de yani bu seneyle birlikte yine Merkez Bankamızın aldığı iki tane karar var. Türk lirası mevduat oranını yüzde elliden yüzde altmışa çıkardılar.
Tabii.
Bir de döviz reposu diye bir şey var. Geçen hafta bahsettik zannediyorum bundan. Döviz reposuna Merkez Bankası sıcak bakmadığını, önce döviz reposu karşılığı yüzde dört tutulması gereken devlet kağıtlarının oranını yüzde beşe çıkardı. Ama Böyle devam ederseniz bunu yüzde ona çıkaracağım dedi. Çıkardı. Bu da yine Merkez Bankası'nın aldığı yeni bir karardı. Şimdi bu gibi kararlar, bunu önceki yayınlarda altı aydır, hatta Nisan-Mayıs'larda zannediyorum bu alternatif makro ihtiyati uygulamalar başladığından beri ara ara konuşuyoruz. Bu kararlar alınmadan birkaç gün önce biliyor muyduk böyle bir şey olacağını? Özellikle T L mevduat oranının yüzde elliden altmışa çıkarılacağını bilmiyorduk. Daha önce yüzde elliye çıkarılacağını da bilmiyorduk. Ne olmuş oluyor? Birkaç gün önce bilmiyorduk, küt diye karşımıza çıkıyor. O zaman aklımıza şöyle bir soru geliyor. E bundan sonra ne tür bir uygulama çıkar, ne zaman çıkar bilmiyoruz. Dolayısıyla bu, bu tür adımlar hem bankacılık sistemi üzerinde hem de e, bankacılık sistemi malum toplamda bulunduğumuz dünyadaki liberal ekonomik sistemde diyelim en önemli taşıyıcı kolon mu kolon. E o zaman bunun üzerindeki stres genele de yayılabilir. Şimdi biz bunu zaman zaman yaşıyoruz ama toplamda baktığımız zaman şimdi bir stres yaratıyor, ileriye dönük olarak da endişe yaratıyor ne zaman neyle karşılaşacağımız konusunda. Bu da uygulamalar açısından piyasada bir miktar stres oluşturmuş olabilir diyelim. Ama özetlersek beş bin yedi yüz bizim formasyon olarak Murat Fenerci Ustam'ın bulduğu çok önemli bir seviyeydi. Altını da bu şekilde doldurmuş olduk. İkna oldum ve paylaşımı bu şekilde yaptım. bin puanlık düşüş bekliyoruz diye. O bin puan nereden çıkıyor onu da söyleyeyim. O da formasyonda teknik analiz sonucu çıkıyor. Nitekim bugün bin yüz puanı gördük düşüş olarak.
Peki. Peki sevgili Yavuz, dediğin aynen çıktı. Öngörü aynen çıktı söylediğin gibi. Bu bir düşüş mü düzeltme mi? Yani kar satışı mı? Bu nedir tam olarak bunun adı? Yani bu bin puan, bin küsür puanlık bu düşüş nedir tam olarak? Ki bugün gene biraz toparladı borsa. Yani daha hafif de boynunu yukarıya doğru çıkartmaya başladı.
Çok güzel soru, çok da yerinde bir soru Sami abi. Düşüş demeye doğru yaklaşıyorum. Çünkü bizi yeni zirvelere götürecek hikaye önümüzdeki görünür zamanda olmayacak gibi gözüküyor. Demin bazı olumsuzluklardan bahsettik ki bunu çok daha artırabiliriz. Hemen şuradan bir şeye geçelim. Geç, geçtiğimiz yılın yarısından, ortalarından itibaren biliyorsunuz Türkiye'de sanayi üretimi düşüş eğiliminde. Son olarak e, açıklanan rakamda yüzde bir nokta üç eksiye geçildi.
Evet.
Bir önceki sıfır nokta beş eksi gibi bir şeydi. Şimdi ne olmuş oluyor? Heh, uluslararası kuruluşların da Türkiye ekonomisine dair resesyon uyarılarının ardı arkası kesilmiyor. Şimdi biz ekonomik olarak evet çok para harcıyoruz ekonomiyi ayakta tutmak için, biliyorsunuz E Y T'ler işte bir sürü bir şeyler. Ama bu da hani başka bir gözlükle piyasalara, dünyaya, ülkelere, ekonomilere bakan işte bahsettiğimiz uluslararası kuruluşların e, tabii ki ilgisini çekiyor ve değerlendirmelerini özetle siz bir resesyona gidiyor olabilirsiniz diye yapıyorlar. Yılın ilk yarısında ya da ilk dört üç dört ayında bir hani böyle ilan edilmiş bir resesyon olmasını katiyen beklemiyorum ama Yılın özellikle ikinci yarısının çok zorlu geçeceğini bekliyorum. Çünkü bir anlamda açıldık. Hani derler ya çok para harcadık. Çok açıldık. Dolayısıyla bu bize bir fatura çıkaracaktır diye düşünüyorum. Gelelim hemen buradan tekrar borsaya. beş bin yedi yüz dört tam olarak zirve gördüğümüz seviye BIST yüz. dört bin altı yüzde aşağıda bugün gördüğümüz seviye. Yukarıda, yukarıda, yukarıda beş bin yüz elli beş bin iki yüz elli arasının geçilmesini beklemeyeceğim. Oradan tekrar aşağıya dönmesini bekleyeceğim. Geçen haftaki yayında bant hareketi olmasından bahsetmiştim. dört bin yedi yüz beş bin yedi yüz arasında.
Hı hı.
Şimdi o beş bin yedi yüzü aşağıya çekiyorum Sami abi. beş bin yüz elli, iki yüz, iki yüze oralara çekiyorum. Güncelleyebilirim bunu. Genelde BIST otuz belirleyicidir ama hareketler çok hızlı olduğu için son bir haftada özellikle BIST otuz bana daha iyi teknik sinyaller veriyor. O yüzden BIST otuz seviyelerimi de paylaşayım. beş bin altı yüz. Hadi oldu beş bin yedi yüz elli. BIST otuzdan bahsediyorum. Üstünün zor olduğunu düşünüyorum. Üstünde olması için bilmiyorum ne olması gerekiyor. Ondan sonra tekrar aşağıya sonra.
BIST otuz, BIST yüze göre şu anda daha garantili ve daha güvenli bir liman pozisyonunda BIST otuzdaki şirketler.
Tabii risk arttığı zaman Sami abi, hani büyük ölçekli şirketler doğal olarak tıpkı nasıl hani para dünyada bir ka- karmaşa olduğu zaman Amerika'ya nasıl gidiyor? E, onun gibi de düşünebiliriz.
Tabii.
Değil mi? Daha oralara çekiliyor. Dolayısıyla oradan daha iyi teknik sinyaller alabiliyoruz. O yüzden BIST otuz özelinde de beş bin altı yüz gibi bir seviye var, var kafamda. Hani baktığım. Bundan bahsedebilirim ve bir bant hareketinden bahsedebilirim. Bir bant hareketinden bahsedeceksek de diyelim ki hani bir şekilde ters pozisyonda, yani hissede yakalandı, biraz zarar etti yatırımcı. Çok tepelerdense biraz sorun olabilir ki olacak bu geçtiğimiz hafta ve öncesinde çok tepelerden duyuyorum böyle çok yukarı fiyatlardan hissede kalanlar var. Onların işi biraz zor. Ama şu önümüzdeki birkaç hafta, bir iki aylık periyotta diyelim ki beş bin endeksten hisse aldı. beş bin yüz iki yüzlerde de satamadı. Çok endişe etmesine gerek olmaz. Sonuçta hani bir bant hareketi olacağı için tekrar o fiyatlara gelebilir. Aşağıda da dört bin altı yüz gördük. Onu biraz daha aşağıya genişletebiliriz. Biraz daha aşağıya genişletebiliriz. Bir şeyden bahsedeceğim şu aşamada. Önümüzdeki cum-, e, Salı günü Halkbank davası var. Çok kıymet verdiğim abiler, abilerimle yaptığım, e, bazı konuşmalarda o davadan çok bir şey çıkmaz, sürüncemede olmaya devam eder gibi, e, yorumlar duydum. Yorumlar da değil, belki duyum, bilemiyorum artık. E, dolayısıyla on yedi Ocak Salı, önümüzdeki Salı günü Halkbank davasını ben, e, bir süredir önemsiyorum.
on yedi Ocak.
Bir stres kaynağı olarak da katıldığım programlarda bahsediyorum. Ama olmama ihtimali yüksek çünkü mantıklı yürütürseniz Amerika neden böyle bir şey yüzünden Türkiye'yi kaybetmek istesin, değil mi? Yani o zaman bizi iyice Doğu blokuna diyelim, hani Rusya, Çin, İran hep konuşuluyor ya böyle kutup diyelim, blok diyelim, kutup diyelim.
Hele bu aşamada.
O tarafa doğru itmiş olur. Bunu yapmasına gerek yok. Umarım da olmaz ama sonuçta gene hani sonucunu mahkeme karar verecek. İzleyip göreceğiz. Bir başka herkes çok konuşulmayan bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Şimdi bizdeki seçimlerden önce Yunanistan'da seçimler var. Ne olacak Yunanistan'daki seçimlerden önce? Şu on iki mil konusunu kaşıyacaklar gibi gözüküyor. Biliyorsunuz bir süredir konuşuluyor bu. Hani e, deniz e, sınırlarını, karasularını altı milden on iki mile çıkarma konusu. Bu bizden çok sert tepki alır. Bununla ilgili somuta yakın adımlar çok sert tepki alır, işleri çok kötü kızıştırır. Nisan'da onların seçimi zannediyorum. Dolayısıyla bu bir risk olarak önümüzdeki haftalarda, günlerde önümüze çıkabilir. Neden çok daha yukarısı olmaz?
Ege'de bir kriz.
Evet, yani bu böyle potansiyel var. Neden çok daha yukarıları ol-, olmaza eksik kalmasın, bir şey daha eklemem gerekiyor. Şimdi biz geçen sene özellikle yılın ikinci yarısından itibaren ilk iki çe-, ikinci çeyrek bilançolarını da gördükten sonra hızlandık değil mi yukarı doğru? Neden?
Evet.
Ee, baktık ki enflasyondan e, özellikle kaynaklanan çok ciddi karlılık artışları var Borsa İstanbul'la kote şirketlerde. Peki bu sene ne olacak? Şimdi yıl sonu enflasyon e, anketi yarın açıklanacak. yüzde otuz dört otuz beş gibi bir rakam bekleniyor e, yıl sonu enflasyonu.
Hı hı.
He, o zaman ne olmuş oluyor? seksen beşten otuz beşe inmiş oluyor. Ortalamasını alın elli olsun, kırk olsun, kırk beş olsun. yirmi beş civarında mevduatlar var. Dolayısıyla insanların geçen seneki gibi enflasyondan korunma içgüdüsü çok yüksek olmayacak. Yani eğilimi çok yüksek olmayacak. Dolayısıyla hani hikaye yaratmaya çalışırsak başka ne kalıyor geriye? Çok bir şey kalmıyor. Dolayısıyla benim bant hareketi bekliyor olmamın nedenlerini bu şekilde açıklamaya çalıştım.
Şimdi anlıyorum ki ben şu ana kadar anlattıklarından aslında yılın ikinci yarısı çok bilinmezliklerle dolu. Hatta bir resesyon riski var Türkiye için özellikle. İkinci yarısı için bir görünmezlik, bir puslu hava var. Ama ilk yarı için, yani ilk altı ay için özellikle Borsa İstanbul'da çok volatil bir piyasayı göreceğiz. Doğal olarak da burada da yatırımcılarımızın soğukkanlı hareket edip yükselişlerde satmayı, düşüşlerde de bir alım fırsatı olarak görürlerse bu işten e, ne bileyim karlı çıkarlar diyebiliriz. Peki bu anlamda bir de sizin tabii bir model portföyünüz var ya, onu da çok ben böyle seviyorum, böyle bakıyorum model portföyünüzde neler var neler yok. Böyle güçlü bulduğunuz hisseler, sektörler, böyle baktığım zaman orada nasıl bir röntgen çekersin bana?
Geçen haftaki videonun başlığını özellikle Borsa İstanbul'a para akışı durdu, piyasa sert hareketlere gebe diye özellikle oluşturduk biliyorsunuz bizim videoda.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Ve ger- gerçekleşmelerde hani bugün dipten tepeye yüzde onlar falan filan acayip acayip şeyler oluyor. Gerçekten çok sert hareketler oluyor. Olmaya da devam edecek diye düşünüyorum. Model portföy bu hafta yapmadım. O da hani dediğim gibi düşüş beklentisinden kaynaklanıyordu. Güçlü bulduğum hisseler yok mu? Var. Endeks çok yukarılarda, hani o dediğim beş bin iki yüz, yüz elli, BIST yüz için, diğer için beş bin beş yüz, altı yüzler falan. Oralara çok Yakın kaparsa yarın da yükselerek bu önümüzdeki hafta da yapmayacağım model portföy. Çünkü aşağı <laughs> bakmaya başlayacağım. Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları endekse en çok etkisi olan şirket. yüzde sekizin üzerinde BIST otuza etkisi var.
Hı hı.
BIST yüz değil, BIST otuza etkisi var. Her düşüşe en hızlı reaksiyonu o veriyor. Nitekim bugün dünkü düşükleri bile gördü görmedi gibi bir şey. Orasında çok ciddi yukarı hareket yapabildi. Eregl Demir Çelik. Çelik fiyatları dünyada son diplerden birkaç ay önce oluşan dipler bin üç yüz elli dolar civarındaydı. Şu anda bin dokuz yüz dolarların üstünde. Dolayısıyla ben bir süredir bunu böyle demir çelik firması, sanayicisi tanıdıklarıma da söylüyorum. Çelik fiyatlarındaki beklentimi. E nereden geliyor? Çin'deki Covid kısıtlamalarının kaldırılmış olmasından geliyor. O orası çok önemli bir motor dünya için. Daha hızlı çalışmaya başlayacak. Dolayısıyla daha fazla ham madde, daha fazla vesaire e, çelik fiyatlarını yukarı çekiyor. Ereğli de bundan pozitif etkiliyor. Bugün Ereğli çok, benim acayip bir süredir e, radarımdaydı. Bugün artık daha fazla gözüme girdi diyebilirim. İki şirketten bahsettik. Devam edelim Sami abi. Endeks yeni zirve görmeyebilir.
Hı hı.
Benim dediğim, ben haklı çıkabilirim o konuda ama bazı şirketlerimiz var ki onlar yeni zirve görmeye aday. Enerjisa'ya geçelim. Vestel Beyaz, Enka, Türk Telekom, Sabancı Holding, Koç Holding, Doğan Holding, Global Yatırım Holding. Bunların bazılarında şirketler geri alım yapmaya devam ediyor. Bunlar güçlü bulduğum hisseler sıralamasına giren şirketler değil.
Senin gözdelerin bunlar.
Ama benim ama ben ayran gönüllüyüm abi. Ben böyle bir severim bir sevmem. Yani bunlar mesela Ereğli'den altı ay falan bahsetmedim herhalde pozitif anlamda. Eleştirenler oldu ama eleş-, eleştirenler oldu ama onlar gerçekleşmelere bakmadan eleştirdiler muhtemelen.
Evet evet. Daha yeni yeni.
Endeksin çok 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 gerisinde kaldığını görmeden eleştirdiler.
Doğru.
Ee, ama evet, şimdi bunlar bu periyotta, yani şu kısa zamanda, e, çok beğendiğim hisseler. Bunları ek, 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 çıkarmam kolay kolay bunlardan. Ekleme olabilir ama bunlardan kolay kolay çıkaracağımı düşünmüyorum. Enjsa bu sene çok konuşacağımız bir şirket olacak diye düşünüyorum mesela iki bin yirmi üç genelinde.
Bir şey soracağım sana sevgili Yavuz. Şimdi Şubat ayında emisyon iki katına çıkacak. Yani piyasadaki paranın hacmi artacak. Ciddi bir para girişi olacak. Yani özellikle yeni basılan para, enflasyonist baskı ortamdan kaynaklı. Piyasadaki emisyon hacminin artan emisyon hacminden borsa ne kadar nasiplenir Şubat ayında?
Buna gelmeden önce ben bir şey söylemek istiyorum. Şimdi dünyada, dünyada arz kaynaklı enflasyon geride kalmaya başladı.
Tamam.
E, Covid'le birlikte tedarik kaynaklı, e, büyük bir arz enflasyonu oluştu. Sonrasında da savaşla birlikte enerji fiyatları malum çok yükseldiği için ar-, arz enflasyonu pekişmiş oldu.
Evet.
Ama bunların ikisi de geride kalıyor. Ne kaldı? Talep enflasyonu. Talep enflasyonu nereden miras kaldı bize? Ön, demin saydıklarımızdan kaldı. Demin saydıklarımızdan dolayı işte gıda fiyatlarını vesaire, hani küresel iklim değişikliği kaynaklı bunları da ekleyelim üstüne. Bir pahalılanma oldu. İnsanlarda bir fakirleşme oldu. Bu fakirleşme dolayısıyla mecburen şirketler ücretlere zam yapıyor. Bizim de yaptığımız gibi. Değil mi? Asgari ücrete yüzde yüzün üstünde zam yaptık.
Doğru.
Çok çok kısa bir zam, bir sene içinde. Bunu dünya da yapıyor bizim kadar olmasa da. Ne olmuş oluyor? Ücretler arttıkça bu sefer enflasyon talep tarafına biraz kaymış oluyor. Başta Fed olmak üzere en çok işin bu tarafını gözlemliyorlar enflasyon sürecini takip ederken. Ama biz ne yapıyoruz? Biz biraz tavşan kaç tazı tut modundayız. Ama bu sene inşallah baz etkisiyle biraz geri çekilmesini bekleyeceğiz. Enflasyonun o konuda biraz bir denge bulmaya çalışacağız. Gelelim sorunuza. Evet, insanların eline e, beklemedikleri, hani bir iki ay öncesine kadar konuşuluyordu ama beklemedikleri ekstra bir miktar paralar geçecek. Bu bir harcama etkisi yapacak. Önce ben bunu yaratacağı enflasyondan korktuğumu söyleyeyim, o bir olsun. Bir de yani şimdi tamam da hani iki bin, üç bin, beş bin, on bin ya da işte böyle şey alanlar da olacak herhalde değil mi abi? İkramiye böyle toplu para al-, alımları olacak mı e, bu E Y T'den dolayı?
Olacak.
Ya bunla-, bunların be-, bir miktar etkisi olabilir borsaya ama hani baktığınız zaman toplamda benim düş-
Borç ödeyeceğiz abi, borç ödeyeceğiz diyorsun değil mi? Yavuz, borç ödeyeceğiz abi.
Borç ödeyeceğiz.
Bunları borç
Aynen. Yani hani biz, e, bakın
biriken borçlarımızı ödeyeceğiz. Kredi kartı borçlarımızı ödeyeceğiz. Ne yatırımı kardeşim?
Sami abi şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Bizim, bizim, bizim en büyük banknotumuz iki yüz Türk lirası. Bir kilo beyaz peynir alabiliyorsunuz.
Ya.
Ee, bir tane bir, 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 bir kişi bir, bir kişi bir öğlen yemeği yiyebiliyorsunuz.
Ya, ya, ya. Alım cevap.
Yani şöyle söyleyeyim, birkaç ay öncesinde başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere enflasyona karşı zorluk çeken işte ücretlilere, e, gerekli iyileştirmeyi yapacağız. İşte asgari ücreti vesaire demeye başladıklarında eyvah dedim, geliyor zamlar. Hiç farkındasınız değil mi?
Geliyor zamlar.
Kasım Aralık nasıl zamlar, nasıl, nasıl zamlar yapıldı?
Tabii.
Çok acımasızca zam
Yavuz daha maaş, daha, daha asgari ücret maaşlar alınmadan zamlar geldi yani öncesinde.
gelmeden. Ya işte bekleniyordu ya, bekleniyordu.
Çok net.
Şimdi zamlar yapıldıktan sonra olsaydı sırıtırdı. Giydirdiler Sami abi. Bakın buradan eleştirmek istiyorum. Çünkü özellikle zeytin fiyatlarının, peynir, peynir fiyatlarının nasıl arttığını toptancılardan biliyorum, tamam mı? Hiç adil değil. Çok abartıyorlar. Bakın burada arsızlık var. Hiç bunları bak özellikle söylüyorum. Arsızlık var, açgözlülük var, fırsatçılık var. Hepsi var. Zeytin fiyatları sırf, zeytin fiyatları sırf peynir fiyatları artıyor diye yükseldi.
Var oğlu var.
Düşünebiliyor musunuz? Niye biliyor musunuz?
Ya doğru.
Çünkü ikisi aynı kahvaltıda tüketiliyor, aynı, aynı masada tüketiliyor. E, peynir buraya gittiği zaman, peynir buraya gittiğinde zeytin nasıl gitmez diye ellerindeki zeytinleri stoklayıp işte mesela diyelim toptancı fabrikadan şey istiyor.
Arkadaş.
Atıyorum bir ton zeytin istiyor. beş yüz kilo gönderiyor. Çünkü iki hafta sonra daha pahalı gönderecek.
Artacak.
Evet, yani bakın ben özellikle araştırdım. Zeytin hasadı bu sene çok, oldukça iyi olmuş. Orta ve küçük boy zeytinlerde, o duble dedikleri en büyüklerde biraz az olmuş. Ama hani bu fiyatlamayı gerektirecek bir üretim kısıntısı ya da maliyetlerdeki bir, bir artış yok. Dolayısıyla umarım mesajını alan alır.
Evet.
Olmaz böyle bir şey yani. Gene duygusala bağlı.
Yavuzcuğum, e, hakikaten hisse senedinden başladık. Peynir ve zeytinden çıktık. Senin bu arada tarım konusunda da tarım konusunda da gayet hatırı sayılır güzel bilgiler, o, e, bilgi sahibi olduğunu da öğrenmiş olduk.
Zeytinden çıktık.
E, bunu da buradan söyleyelim. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Arkadaşlar şimdi Dediğimiz gibi mobil uygulama var.
Estağfurullah.
Başta anlattığım ama onun dışında siz programın altında bir A L B'li linki var. A L B bizim sponsorumuz ama bu linke tıkladığınız zaman zaten siz de bir mobil uygulama dahil olmak üzere önceden haberdar olabiliyorsunuz. Yani bizim burada yapamadığımız yönlendirmeyi zaten orada profesyonel olarak arkadaşlar size yapabilirler diyoruz ve Yavuz Hacıoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sizlerle beraber büyümeye devam ediyoruz. Çok yakında Türkiye'nin en büyük, en büyük ekonomi kanalı olacağız inşallah bu arkadaşlarımızla beraber.
İnşallah.
Yolumuz, bahtımız sizlerle beraber açık olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
İyi akşamlar herkese.